<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ev yapımı videosu çekeceğim. Ama bu ne lan? Direkt boş bir arsa buldum. Yanında köy var. Evi burada inşa edeceğim. İlk öncelikle bloklarımızı alalım. Arkadaşlar arada sırada reklam çıkıyor. Reklamdan da sonra devam edeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi blok şu pürüzsüz nerede? Pürüzsüz kuvars bloğundan alacağım. Sonra şu bloklardan bu olur mu ya? Bakayım. Ya bu değil. Şundan alıyorum. Pürüzsüz yerine de bundan alıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle şurada çimen lazım. Bir tane çimen seçeyim. Tamam. Evet arkadaşlar. İlk öncelikle şöyle 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7. Kapat. Böyle yaptıktan sonra şunu alıyoruz. 2 3 4 5. Ay 3, dur yanlış yaptım. 1 2. Arkadaşlar 3 tane yapıyoruz. Sonra yana kaydırıyoruz 3 tane. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle durması gerekiyor. Şuradan bir kat daha çıkacağız. Şöyle daha iki kat çıkalım. Burada böyle yaptıktan sonra bunu buradan yine şuradan şöyle uzatacağız bunu.
1, 2, 3, 3, 2 oldu. 3, 4, 5 oldu. Böyle. Kasma. Bu arada çakma Minecraft. Uzatalım. Ben of, çok yavaşım. <coughs> Ahem. Şuraya şöyle sesime bir şeyler oluyor. Reklamdan sonra devam. Evet, oyunu devam ediyoruz. Açıl artık. Tamamdır. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bunun aynı boyda olması gerekiyor. Şunu uzatalım. Buraya bunun aynısını yapacağız. Arkadaşlar evin içi bayağı dar olabilir ama yine de dıştan çok güzel duracak. Çok güzel gözükecek. Şuradan cam almamız gerekecek. Cam. Camdan kullanacağım. Bir dakika. Yanlış cam oldu. Hangi cam? Neredesin? Başka cam mı yok? Nasıl ya? Nasıl olabilir? Tamam, ben de bundan kullanırım. Sorun yok. Şuraya bir tane yatak koyayım. Akşam olduğunda uyurum. Arkadaşlar sabah olsun. Hemen bekleyelim. Evet, şimdi buraya camlarımızı döşedik. Şunun üstünü de kapatalım. Tamamdır. Buraya da aynı camdan. Ay. <coughs> Ne oluyor? Şöyle.
Üste çıkıyorum. Böyle kapatıyorum burayı. Tamamdır. Buraya da aynı camlardan koyalım. Tamam. Aynı şekilde buralara da koyacağız. Şöyle. Evet, hızlı olmaya çalışıyorum. Telefonumun şarjı az. Ay. Ya reklamlardan sıkıldım. Reklamlardan sonra birlikte olacağız. Evet. Devam ediyoruz. İnşallah reklam çıkmazsa. Hemen bitirmek istiyorum şimdi çünkü size daha çok şey göstereceğim. Şuradan kapatıyorum. Dar oldu lan burası bayağı. Bayağı mı dar oldu? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bence bayağı dar oldu. Ya da biz yanlışlık mı yaptık? Tamam, böyle. Şuradan girdik mi? Şuradan şöyle merdiven koyup çıkıyoruz. Şunu kırmam gerekiyor. Tövbe ya. Ben buradan nasıl çıkacağım oğlum? Burada kaldım. Evet. Lan oğlum nereye koyuyorsun camı?
Bayağı güzel duruyor bu. Buradan şöyle. Lan ne yapıyorum ben? Burayı açıyoruz. Direkt buradan çıkarsak oluyor. Tamam doğru, sorun yok. Evet arkadaşlar, burada bir boşluk kalana dek yani şöyle. Şöyle şurayı kapatıyoruz. Ben beyazla kapatacağım. Şöyle daha güzel durur. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da kapattık. Şimdi şuraya güzel bir tane kapı yerleştirelim. Reklamlardan sonra devam edelim. Evet, evet, evet. 3 evetle devam ediyoruz. Ay, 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 ay. Arkadaşlar kapı seçimi size kalmış. Ben bu eve bu kapıyı uygun gördüm. Çok güzel. Tabii yanlış bir şey mi yaptık biz? Ne yaptık? Ne yaptım ben? Ne oldu bu? Nasıl bir ev oldu bu? Evet. Birazcık yanlış yaptık. Şuradan bir sıra kırmam gerekecek. Arkadaşlar ben bunu kırayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim geldim, böyle olacak. Bir daha görüşürüz. Reklamlardan sonra devam edelim. Devam ediyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Burada yanlışlık yapmışız yine biz. Biz hep yanlış yapıyoruz zaten. Şöyle olacakmış. Kapıyı al. Evet. Evet. Böyle güzel duruyor. Şöyle dışı daha iyi durması için konuşamıyorum. Şöyle birazcık şöyle yaprak. Oğlum ne oluyor? Şuraya geçiyorum. Buradan döşe döşe döşe. Evet. Oyun öyle bir kasıyor ki. Ne oluyor?
Yanlış yaptık. Evet, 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 evet. Buradan bir tane çapa alıyorum. Şöyle açayım şöyle önünü. Çok güzel oldu. Şöyle yapalım. Böyle. Ben bir uyuyayım. Uyu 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 uyu. Karanlıktan hiçbir şey gözükmüyor. <coughs> Arkadaşlar böyle Minecraft videoları fazla gelebilir. Ne olur videoyu izleyin ya. Canım sıkılıyor evde, video izlenmesini istiyorum. Canım sıkılıyor, video atıyorum. Abonelerim, izleyin lan videolarımı. Niye abone olduğunuzu izlemeyeceksiniz? Videolarımı izleyin ne olur. Evimin dışı müthiş duruyor. Şimdi için dekorasyonunu yapacağız. Evet, bu şekilde yaptım. Şimdi evimize buradan girdik. Ben burada bir boşluk açtım. Burası çok dar oldu lan. Ben buradan bir boşluk açtım. Buraya bir kapı ekliyoruz. Buradan da böyle içeri giriyoruz. Sonra direkt <coughs> Sonra direkt yana gidince şöyle bir tane merdiven alayım. Eve göre. Bir merdiven ekleyeyim. Şöyle çıkalım da buraya korkuluk eklemem gerekiyor. Şu camla da şuraya reklamlardan sonra devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Bu merdivenin yanına korkuluk yapmak istiyorum da. Şöyle yapacağım. Ne oluyor lan? Merdivenin yanına şundan korkuluk yapacağım. Yanlış ekledim. Yine yanlış ekledim. Hiçbir yeri olmuyor. Nereye gidiyorsun ya? Anladım. Biz bunu nasıl koyacağız?
Nereye çıkalım? Evet, artık yerleştirmek istiyorum. Tamamdır. Lan! Ya of! Beni delirtti ya bu oyun. Ay. Evet, şöyle bir yer yaptım. Şunlar çok saçma durdu. Ben böyle yapacağım. Şimdi ilk öncelikle merdivenin altı burası yani boş kaldı. Bunu kırayım ya. Ne oluyor? Şurayı. Heh. Burası boş kaldı. Burayı da kırayım. Açılıyor mu? Burası boş kaldı. Ben buraya reklamlardan sonra da evet. 3 evetle devam ediyoruz. Şimdi en son o merdivenin altı boş kalmıştı. Evet, bu merdivenin altı boş kalmıştı. Şuraya, burası ışık almıyor. Ben burayı ışıklandırmayı düşünüyorum. Bomboş bir alan zaten. Işık kalsın burada da ev ışıklansın bari. Saçma oldu ama. Madem ışıklar burada komik duruyor, o zaman biz de önünü kapat. Nereye gidiyor? Biz de ışıkların önünü kapatırız. Abi ama yani sen de neden öyle oldu?
Tamamdır. Işıkları kapattık ama yine de ışık vermiyor lan. Burası dar bir sokak gibi bir şey oldu ama geçilmiyor bile yani buradan. O zaman ben ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Bunları da kır. Işık versin onlar. Ben niye onu kırdım? Şimdi biz bunları kırdık. Buraya şöyle bir şey koyayım. Yemek masası gibi bir şey olsun şöyle. Şundan koyacağım. Heh. Böyle karşıyı izlemeye gibi bir yer olsun işte ya. Orası bomboş kaldı diye öyle bir şey yaptım. Şimdi buraya ben yukarı çıkıyorum. Buradan düşmemek amaçlı şurayı kapatmam gerekiyor ya. Böyle kapatayım. Tamam. Buradan düşmemek amaçlı şuraya bir şey yapacağım. Şurayı bir kapatacağım. Şöyle şurayı kapatıyorum. Ya da yok ya, buraya değil. Aslında evet, burayı kapatırsam alan genişler. Şöyle bir alan genişler de. Evet, böyle olsa daha güzel olur. Aşağı inemiyorum. Reklamlarla sonra devam edelim. <coughs> Lan reklamı da izliyorsunuz. Arkadaşlar reklamlardan sonra devam dedim. Videoyu durdurmayı unutmuşum. Siz de reklam izleyin. O zaman bir kereliğine siz de reklam izleyin. Ben bir reklam izleyeceğim. Arkadaşlar yerin her yerini şöyle her yerini ışıkla kaplayacağım. Sorun olmaz çünkü zaten nasıl bir cümleydi ya. Zaten halıyla kaplayacağım ben buraları. Güzel bir tane halı seçelim. Güzel bir tane halı. Bu eve yakışacak halı rengi bu. Ben bunu istiyorum. Hatta bunun yanında da şu. Bu. Ya da yok ya. Bu. Evin renklerini kullanacağım.
Buraya beyaz. Buraya siyah. Buraya olmuyor. Bunları kır ya. Ev bayağı dar. Ama dışta bayağı iyi duruyor. Tamamdır. Halıları koyduk. Karanlıklaşmadı. Evet, güzel oldu. Kitaplığımız var. Ondan sonra buraya sandık koyalım. Şöyle. Sandık koyalım. Çalışma masası alalım. Fırın alalım. Böyle normal lazım olabilecek şeylerden koyalım. Şöyle şuraya çalışma masası. Yanına sandık. Onun yanına fırın. Aydınlığı açayım. Arkadaşlar, evim bu şekilde. İçi böyle. Şuralara da halı eklemek istiyorum. Hem güzel durur. Halılar nerede? Halılar nerede ya? Tamamdır, halıları bulduk. Şöyle. Buraya da halı ekleyeceğim. Tamamdır. Şuraya da ekleyeyim yukarı tarafa. Şöyle, şöyle. Buraya böyle. Evet, buraya da halı ekledim. Evimin içi reklamlardan sonra. Arkadaşlar, size göstermeyi unuttum. Şöyle hazırlayayım. Şimdi böyle buraya da koyalım. Buraya şöyle bir tane yatak alalım. Yatak alalım. Ondan sonra çalışma masası, sandık.
Sandık. Evet, sandık. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya şöyle bir tane yatak koyalım. Buraya sandık, buraya çalışma masası, buraya kitaplık koyalım. Şöyle. Evet, buradan yukarı çıkmak için bir yer yapmam gerekiyor. Bir tane merdiven alalım. Merdiven, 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 merdiven. Merdiven koyalım. Çıkmak için. Evet arkadaşlar, bu Minecraft'ın en küçük evi bana göre. Bakın böyle bir küçücük kedi yuvası kadar ama burayı açtığımda alta indin mi her şeyi görüyorsun. Gördüğünüz üzere. İçi büyük ama dışı küçük. Ben bunu da göstermek istedim. Bana göre Minecraft'ın en küçük evi. Arkadaşlar, videom bu kadardı. İzlemeyi unutmayın. Beğendiyseniz like atın. Ev böyle bu şekilde oldu. Daha fazla ev videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Görüşürüz. Bay bay.